Hocam parçanın birisi on yedi dekar. Bunlar sonradan çıkanlar hocam. Özellikle bu dönüm başları. Yaprak durumu bu. Kuş zararı var ama çok kıymetli de değil hocam. Gördüğünüz gibi toprak hala yaş. Dün çok güzel yağış aldı. Şunlar da eren taneler hocam. Herhangi bir dökülme yok. Yani yüzde ellisi sanki renk değiştirmiş hocam. Hala yemyeşil bitki.